Herkese merhaba arkadaşlar. Yasal uyarı ekranda göründüğü gibi söylediğimiz herhangi bir şey yatırım tavsiyesi değildir. Daha önce iki tane video yapmıştım. Halka arz furyası bitti mi diye. Bir tane de 100 binden 1 milyona diye bir video yapmıştım bu sonki videolarda. Şimdi hani bunları kontrol edeceğiz. Ben daha öncesinde yazdığım ve video yaptığım halka arzlardan ne kadarlık bir kar elde etmişiz ona da bakacağız. Hem de halka arzların şu anki durumuna bakacağız. Öncelikle videoda şöyle bir bakalım. Evet, burada bu videodaki halini görüyorsunuz halka arzların. Ne kadar halka arz fiyatından daha aşağıya düştüklerini anlatıyorum bu videoda. Hani nerelerden alınır, buralardan işte alınabileceğinden bahsediyorum. Bu videoyu açıp izleyebilirsiniz. Evet, buradaki videoda da bu şekilde 5 tane bir her birine 20 bin lira koyarak 5 tane hisse seçmiştik. Ekranda gördüğünüz hisseler. Gördüğünüz gibi 99.975 liraydı bu almış olduğum hisseler. Hatta o günde bakın artıdayken almışım. Şimdi şu anki durumunu kontrol edeceğiz. Bu arada bunu sanal portföy olarak yapmıştım. Yani kontrol amaçlı. Bakın gördüğünüz gibi bugün mesela eksi 4 yaptığı halde yine toplamda yani %40'lık bir kar yapmışız. Bu videoyu çektiğim zaman da bakalım hangi tarihte çekmişim. Evet, gördüğünüz gibi 28 Aralık 2023 tarihinde yayınlamışım bu videoyu. Bugün ayın 16'sı. Yani ortalama olarak hani 2 haftadan birkaç gün fazla, 18 günlük bir süreç. 18 günde %40'lık bir kar elde ettirmiş. Bunlardan en çoğu Ekos'tan gelmiş 13.000 lira. Çates'ten 8.000 gelmiş. Agrot'tan 7.000 lira gelmiş. Şeker menkul değerlerden 5.000 lira gelmiş. Küsuratları söylemiyorum. CV Enerji'den de 4.000 lira gelmiş. Yani bu tamamıyla seçeceğiniz hisseden, yani bakın bütün hisselerden kar etmişiz. Yani hiçbirinden zarar etmemişiz. Şimdi buradaki sürecin nasıl işlediğini söyleyeyim ben size. Hani geri geldiği zaman, insanlar çıktığı zaman sizin aslında borsaya girme zamanınız. İnsanların borsaya çok fazla girdiği zaman da sizin çıkma zamanınız. Yani bunu kar elde etmek için hayatınızda borsadaysanız daha doğrusu bir mihenk taşı olarak da alabilirsiniz. Hani millet çok bir şeyden bahsediyorsa anlayın ki hani orada artık bir patlak verecek. Bunu her zaman kafanızın bir yerinde yer etsin. Bu Bitcoin için de aynı şey, borsa için de aynı şey.
Ben herhangi bir işte ustasıyım veyahut da bu işi çok iyi bilirim vesaire değil. Ben de gün geçtikçe başka şeyler de öğreniyorum. İlla ki üzerine katıyorum. Ama ortalama olarak bir 7 yıl 8 yıldan beri bu sektörde devam ediyorum. Borsa gayet kar ettiren bir şey. Hani süreklilik halinde devam edeceksiniz tabii. Zarar ettiğiniz zamanlar da olabilecek. Ama beklediğiniz sürece herhangi bir sorun yok. Veyahut da bütün malınızı, mülkünüzü işte gidip kredi çekip işte bunlara yatırırsanız ve yiyeceğiniz parayı, normal yemek için harcayacağınız parayı gidip buralara yatırırsanız o zaman olmaz. Bu çok büyük risk olur sizin için. Riski ne kadar minimize ederseniz hayattan zevk alarak, bu borsadan da zevk alarak yatırımlarınıza devam edersiniz. Ben her türlü yatırım için söylüyorum. Mesela temettü için de video yaptım. Temettü videosunu da yayınladım. Yurt dışı temettü videolarını da yayınladım. Hani yurt dışında hangi hisseler olur diye onları da kontrol edebilirsiniz. Bu Fintables kullandığım program, merak eden olursa yeni izleyenler falan. Fintables'te ücretli versiyon da var. Bazen ücretliyi de kullanıyorum. Çok böyle ücretliye ihtiyacım olmadığı zamanlarda, yani hisse analizi yapmayacağım zamanlarda da normal bu versiyondan da yine yapılabiliyor. Çünkü hani içerisine girdiğiniz zaman mesela yine kontrol edebiliyorsunuz işte fiyat kazancı, FK'yı, piyasa değeri, defter değerini vesaire. Bunu kullanmayı öğretmemi istiyorsanız da daha detaylı hani onu da öğretirim, sorun yok. Hani buradaki satışlar, brüt karlar, FAVÖK ne demek, işte hangilerine bakmamız gerekiyor daha kısa sürede hisse analizi yapabilmek için. Bunları daha önce anlatmıştım ama videoların arasından şimdi bulmak sizin için zor olur. Tekrar anlatmamı istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz anlatırım. Onun dışında yeni bir hisse önerisi bugünlük yapmayacağım. Daha sonrasında yaparım. Ama size tek tavsiyem hisselerle alakalı seçim yaparken fiyatının altta kalanlardan olması. Yani şöyle, bunu da nasıl yapacaksınız? Rakiplerine bakarak yapacaksınız. Yani siz gidip de bir gayrimenkul yatırım şirketiyle enerji şirketini kıyaslayamazsınız. GYO'ları GYO'ların içerisinde kıyaslayacaksınız. Elmayı elmayla, armutu armutla kıyaslayacaksınız. Çünkü bunların beklentileri farklı. Yani enerji sektörünün beklentisi farklı, teknoloji sektörünün beklentisi farklı, GYO'nunki farklı, bankalarınki farklı. Yani bunları hep her birini ayrı ayrı kefelere koyarak tartıp İçlerinden en iyi elmayı, en iyi armudu, en iyi portakalı bulmaya çalışacaksınız. En iyisini bulamıyorsanız bile bir altından alırsınız, bir üstünden alırsınız. Hani ikişer tane alırsınız. Bir tanesi iyi çıkar, bir tanesi kötü çıkar. Sorun değil. Yani sonuç olarak o kötü olan elmayı da birisi gelip bir gün satın alacak, yükselecek illaki. Onlara da enflasyon geliyor. Sorun yok yani. Ama sizin için tavsiyem bu olur. Her zaman sepet yaparak ilerleyin. Evet, şimdi bir de halka arzların şimdiki fiyatlarına bakalım. Sepet yapmaktan bahsettik. Hani mesela görmüştük orada çates düşmüştü, işte Kuzeyboru düşmüştü vesaire. Bakın bu da şu anki hali. Halka arzların biraz önceki videodaki izlediğiniz haliyle şu anki halini kıyaslayabilirsiniz. Bakın hepsi buralarda hep kırmızılar vardı. Şimdi bir iki tanesinde kırmızı kalmış ki %28'ler %40'lar vardı. Mesela çates %40'a kadar düşmüştü eksi. Hani biz düşükken hemen mesela sanal portföye koydum. Yani o an nakit olmayabiliyor. Yani ben de gidip başka hissedeyken o hisseye geçmek için hemen atlayamam. O yüzden almayabiliyorum. Yani ben de böyle fırsatları görüp sadece videosunu yapıyorum bazen. Fırsat gördüm, video yaptım. Alan olduysa onların karına, ben almadım. Çünkü param yoktu. Kredi de çekmem böyle şeyler için. Şu anda kredi faizleri çok yüksek zaten. Çekilecek durumda da değil. Yani gördüğünüz gibi burada mesela fırsat olarak hangisini görüyorsunuz? Mesela Bien Yapı 42.80'den halka arz olmuş. %42 yani %2'lik bir düşüş yapmış halka arz olduğundan beri. 18 Mayıs 2023'te halka arz olmuş. 3.7 milyardan halka arz olmuş. Yani bunun şu anki piyasa değeri 3.7 milyar. Şimdi bunun içerisine giriyorsunuz. Burada mesela bakıyorsunuz kar etmiş mi? Net dönem karı. Evet etmiş ama geçen seneye göre %7'lik bir düşüş var. Önemli mi? Değil. Borcu var mı? Net borcu. Bakın burası. Net borcu yok. Yani 1.7 milyarmış. 1 milyara düşmüş. Yani parası var. 1 milyar. 600 milyon içeriden kullanmış. Örnek mesela öz kaynakları artmış mı? %7 oranında öz kaynaklarını da artırmış. Çeyreklik satışlarında bir sorun yok. Satışları devam ediyor. Gayet iyi. Yani geçen yıla baktığınız zaman 2022'nin 9. ayına bakın, çeyreklik satışlar burada. Burada artmış görünüyor. Satışlarında yani kasaya giren parada da sorun yok aslında. Sadece daha az kar etmiş. Bu da faaliyet öncesi işte karlarla ilgili. Bakın burada faaliyet öncesi karı, yani fiyat amortisman vergiler öncesi karı. Bunlarla ilgili de bakın düşmüş.
Burada net karı aşağıda görüyorsunuz. Net kar sürekli artmış. Yani bunların işte ne olabilir? Bununla bunun arasındaki farkı görüyorsunuz. Birinde geçen yılki 2022'nin 9. ayı yüksek. Alt tarafta net karı da baktığımız zaman bu yılınki daha fazla, işte geçen yılınki daha az. Şimdi buradaki şey şu. Bu adamın ya kirası arttı, ya arsa ile alakalı olan noktası arttı. Yani herhangi bir vergi ile alakalı bir durumu, kirayla alakalı bir durumu veyahut da herhangi bir yatırımıyla alakalı ekstra bir maliyet çıktı vesaire. Bunlarla ilgili durumlardan dolayı bu adam daha az kar etmiş gibi görünse de net dönem karı normalde karını artırmış. Yani durum bu. Şimdi burada mesela bunu öğreteyim hani şey olarak rakip analizi diyorsunuz ya, bu daha sonrasında detaylısını da göstereceğim. Eğer isteyen olursa yorumlarda dediğim gibi bahseden olursa şimdi hani anlatıyorum. Şimdi rakip analizinden bakıyorsunuz, tamam mı? Burada mesela geldiniz, fiyat kazancı ne yaptım? Küçükten büyüğe doğru bir sıraladım. Neden? İşte burada hangisi daha ucuz onu görmek için. Şimdi Şişecam hepsinden ucuz. Neden? Yani büyük bir firma, daha köklü bir firma. Neden fiyat kazancı daha ucuz? Bu tamamıyla şu şekilde oluyor. Yani buradaki mesela piyasa değerini görüyorsunuz. 148 milyar. Şimdi normal şartlarda bu hisseyi kaldırıp götürebilmek için yani bu kadar bir para ortaya koymak gerekiyor. Bu şekilde gidiyor. Şimdi Bien Yapı o kadar mesela halka arz fiyatının %2 de altında olmasına rağmen FK oranı 18 ama gördüğünüz gibi piyasa değeri 15 milyar. Yani burada tamamıyla hani piyasa değerine bazlı olarak da fiyatlar hızlı hareket edebilir. Ama siz diyelim ki milyarlarınız var, trilyonlarınız var. İşte %10 artıp %10 hemen düşecek bir kağıdı mı almak istersiniz, yoksa Şişecam gibi köklü, fiyatı fazla böyle oynak olmayan, işte size temettü geliri elde ettirebilecek veyahut da büyümesinde herhangi bir sorun olmayan bir firmayı mı tercih edersiniz? İşte büyükler gidiyor Şişecam alıyor. Fonlar gidiyor bunlara yatırıyor. Daha ufak paraları diğerlerine yatırıyorlar. Neden? Hani onların büyüme potansiyelleri, paralarının 2'ye 3'e katlama potansiyelleri daha fazla olduğu için gidip onlardan da alıyor. Ufak alıyor onlardan. Büyük paraları büyüklere yatırıyorlar. Siz küçükseniz yatıracağınız yeri öğrendiniz. Yani küçükleri daha çok hani paranızı katlayabilmek için hani temettüye bazlı bir portföy oluşturuyorsanız da hani bunların arasında 20 yıl sonra örnek Kutbo. Mesela Kutbo 2.2 milyarlık bir piyasa değeri varmış, tamam mı? Buna gidip de işte Kütahya Porselen 20 yıl sonra artık olmaz, Kütahya porselen diye bir şey kalmaz diye düşünen birisi varsa mesela buna yatırım yapmayacak temettü için. Veyahut da bunun temettü tabi veriyor mu vermiyor mu ona bakacaksınız önce. Onu da gösteririm. Hani nereden bakılıyor, nasıl yapılıyor diye. İsteyen varsa yoruma yazsın. Buna bakıyorsunuz mesela bir tane şirket örnek olarak kafanızdan geçirin. Mesela şuradan da bakabiliriz hemen bir tane. Mesela Megap. Megap diyorsunuz 20 yıl sonra ya temettü iyi veriyor ama 20 yıl sonra bu şirket olacak mı? Ya olmayacağını düşünüyorsanız almayın bunu. Daha köklü Koç 20 sene sonra olur mu? Belki 50 sene sonra da olur. Veya Sabancı 50 sene sonra da olabilir. Hani gidip onlardan toplayın. Türk Hava Yolları 100 sene sonra da olabilir. Onlardan lotları toplayacaksınız. Sonrasında bunları emekliliğinizde kullanmak için. Bu daha yaşı küçükler için söylüyorum bunları. Hani artık yaşı büyükler için de bunları almak artık küçük küçük toplamak yapacaksanız zaten hani emeklilik gelmiş. Bu dakikadan sonra toplasanız da hani 50'li yaşlarda toplayıp 60'ta emeklilikte kullanırım diyorsanız toplayın. Yani ama diğer şekilde sadece parayı katlayacağım diyorsanız küçük paranız varsa daha küçüklere de yönelebilirsiniz. Bunlar büyük kağıtlar her zaman küçük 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 ala ala toplayıp en sonunda da onlar kendilerini katlayacak katlayacak size artık temettü vermeye başlayacak. Siz de emekli edecek. Yaşla alakalı da mesela şu kadar param var deyip işte şu kadar aylık da ödeyeceğim diyerek de bir hesaplama yaparız bir sonraki videoda. Ama bunlar için takip etmeniz lazım, beğenmeniz lazım ki ben de hani anlayayım veya yorum yapın. Ona göre videoyu şekillendirelim. Yaşa göre hesaplama yapalım. Hani şu kadar para yatıracağız, şu kadar da aylık yatıracağım. Yorumlara yazın işte. Şu kadar nakit, şu kadar aylık, işte kaç yıl sonra bana aylık olarak işte 20 bin lira veya 50 bin lira öder. Bunları bir sonraki videoda o yorumlara bakarak yapalım. Kontrol edelim. Kaç yıl sonra emekli oluyor musunuz? Görürüz o zaman. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten 15 dakika oldu. Videolar da fazla uzatınca izlenmiyor. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlı günler.